Adem merhaba.
Merhaba Zafer, Brüksel'e selamlar.
Selamlar. Brüksel sıcak bu aralar yanıyor. Washington'da da bir sıcaklık var mı?
Değişiyor. Geçen hafta boyunca sürekli yağmur vardı. Bakalım bu hafta biraz daha az yağmurlu gözüküyor ama geçen hafta bayağı yoğun yağmur vardı. Hatta buraya yakın iki eyalette de bayağı fırtınalar oldu. 20'den fazla hayatını kaybeden insan oldu. Şaşırdım yani. Virginia'nın mesela bir kısmını da etkiledi ki yani buralara tornado mevsimi normalde çok olmazdı ama bayağı güçlü bir şekilde vurdu.
Ama gene de siyasetin gündemi sıcak. Havalarda normalleşme olsa da Trump çok konuşulan Orta Doğu turundan döndü.
Evet.
Oraya dair ayrıntıları konuşacağız ama Biden'ın kanser olduğu haberleri geldi. Biden'ın sağlık durumuyla ilgili ne biliyorsun?
Ya Biden zaten malum yaşı oldukça ileri, 82 yanlış bilmiyorsam, oldukça da sağlık sorunları tartışılıyordu biliyorsun başkanlık yarışı sırasında ama bu sürpriz oldu. Yani daha çok böyle geçen hafta özellikle Biden'ın sağlığıyla ilgili işte bir takım iddialar ortaya atıldı. İşte Parkinson tedavisi görüyor falan gibi ama asıl şok haber dün gece geldi yerel saatle. İleri seviye prostat kanseri teşhisi kondu. İleri seviyeden kastım şu, kemiklere sıçramış gözüküyor. Bu da pek iyi bir sonuç değil tahmin edilen. Yani şöyle, hani tedavi edilebilecek türden bir hastalık olduğunu söylüyor uzmanlar ama aması şu, yani hem yaşı itibariyle 82 hem kemiklere sıçramış hem yayılmış bir kanser ve agresif türü, agresif bir prostat kanseri türü. Yani dünden bu yana Amerikan medyasında uygulanacak tedaviye dair çok detaylar var ama aması yani çok da böyle parlak olduğunu söyleyemeyiz. Tabii bu dünden bu yana dediğim gibi Amerika'nın en çok konuşulan konusu oldu. Malum Biden'ın büyük oğlu da 2015 yılında kanserden vefat etmişti. O beyin kanseri olmuştu. Ailenin böyle bir kanser geçmişi de var. Trump geçmiş olsun açıklamaları yaptı. İşte Trump'ın eşi Melania Trump da aynı şekilde geçmiş olsun ve üzüldüğü yönünde açıklamalar yaptılar. Aile gelişmelere bakacağız, duruma göre bir tedavi yöntemi belirleyeceğiz diyorlar ama aması dediğim gibi yani çok da parlak bir tablosu yok.
Trump'a dönelim istersen. Trump Orta Doğu'daydı. Oradan oldukça moralli döndü. Her ne kadar Katar hediye etmiş olduğu uçak çok konuşulsa da morali oldukça yerinde gözüküyordu. Bugün Putin'le görüşecekti. Bir haber var mı o gelişmeden? Ne beklemek lazım eğer görüşürlerse?
Şu saatte görüşüyor olmaları lazım. Henüz bir açıklama yok. Çünkü tarih, yani schedule edilen, açıklanan tarih pazartesi günü yerel saatle 10'daydı. Doğu yakası saatiyle. Türkiye saatiyle 17'ye denk geliyor ve hani henüz bir açıklama yok. Bakalım açıklama olduğu zaman, görüşme olduğu zaman açıklama olacak. Ama görüşme öncesinde Putin Avrupalı liderlerle ortak bir telefon görüşmesi yaptı. Bir nevi çevrimiçi görüşme işte. Yanlış görmediysem Almanya, İngiltere, İtalya başbakanları var. Böyle bir görüşme yaptılar. Trump bu görüşmeye çok önem veriyor. Trump Putin görüşmesiyle belki ciddi politik değişiklikleri de beraberinde getirebilir. Çünkü Putin'le olan hani sıcak mesajlar veriyordu Putin'e. Putin'le biz bu işi hallederiz modundaydı. İşte ben göreve gelince bir günde Ukrayna Savaşı'nı bitiririm diyordu. Hani 100 günü geçtik ama pek öyle olmadı. Tabii o tartışmalar nereye evrilecek bakmak lazım. Bugün önemli bir gün.
Evet, Trump yönetimi sıcak demiştin ama sanki bir tekrar Rusya'ya yaptırımlar geleceği yönünde haberler var. Şimdi yani o sıcak Trump-Putin ilişkisinden yaptırımlara geldik. Trump neden böyle bir radikal bir dönüşüme girdi?
Şöyle, şimdi Trump'ın bir takım politika tarzları var, yönetim tarzı var. Nedir? Hızlı bir şekilde hareket etmek. Hani Trump ilk geldiği günden bu yana çok yoğun bir şekilde hemen tabiri caizse tak tak mevzuları halledeyim, işi bitireyim, geçeyim modunda. İşte mesela Orta Doğu turu, yani çok konuşuldu falan ama şimdi Trump yani gidiyor 3.2 trilyon dolar, yani inanılmaz rakamlar bunlar Zafer. Yani öyle böyle değil. Şimdi rakam çok büyük olunca insanların algılaması zorlaşıyor. Yani hatta Trump da bunu 4 trilyon dolar dedi, 3.2 değil dedi. O 800 milyar doların ne olduğunu henüz bilmiyoruz ama yani böyle büyük bir iş var ve Trump böyle çalışıyor. Yani gittim, imzayı attım, cebime parayı doldurdum, geldim modunda. Hatta uçağı da ölümüne savunuyor. Ben uçağı almayan aptaldır şeklinde bir açıklamasını da gördüm. Yani uçakla ilgili çok yoğun bir şeyi de var, savunması da var. Yani niye milletin parasını vereyim, hazır verilmiş bir uçak var, hediye var şeklinde. Trump'ın tarzı böyle. Şimdi Putin'de de arası iyiydi, yani frekansı uyuyordu. Bir an önce biz bu işi hallederiz diyordu ama işler pek öyle gitmiyor. Yani özellikle işte İstanbul'daki görüşmeler ki Trump Amerika'ya dönerken dedi ya ben aslında buradan Türkiye'ye gidecektim, Putin'le görüşecektik ama olmadı falan dedi. Yani Putin'in İstanbul'a gelmemesi ve müzakereler konusunda Trump'a çok böyle yeşil ışık yakmaması Trump'ı biraz kızdırmış gözüküyor. Trump çünkü yani hemen şeye de başladı. Yaptırım tartışmaları da alevlendi Amerika'da. Çünkü Trump'ın özellikle Rusya'nın petrol ve doğalgazla ilgili bir takım yaptırımları var. %500'lük bir gümrük değişimine gitmeyi planlıyor. Gümrük vergisi getirmeyi planlıyor. Bu tasarıyı da Trump'ın çok tabiri caizse kankası olan Lindsey Graham, Güney Carolina senatörü yaptı ki o da tam anlamıyla Trump'ın kankasıdır, çok yakınıdır. Hatta geçtiğimiz günlerde Türkiye'deydi. O bir yasa tasarısı sundu ve 70 civarında kongresi zaten şu ana kadar desteğini açıkladı. Yani burada Trump şunu yapmaya çalışıyor. Trump diyor ki bak anlaşalım, bir yerde uzlaşalım. Uzlaşmazsak sopa geliyor. Yani bu bir Trump'ın şey tarzı, müzakere tarzı ve hazır bir yasa da var. 70 küsür senato üyesi, kongre üyesi zaten desteğe çıktı ve arkasından eğer Ukrayna'yla müzakereleri bitirme konusunda bir mesafe alamazsak biz yaptırım aşamasına geçiyoruz. Bu da seni zorlar, bu da seni sıkıntıya sokar noktasında. Yani şöyle, yaptırımları bir koz olarak kullanıyor Trump ve Putin'i bir yere getirmeye çalışıyor. Ama Putin bu. Yani Putin'in Rusya'sı öyle yaptırım tehditlerine çok kulak asan bir ülke değil. Bir taraftan Ukrayna varken şimdi dikkatini çekmiştir. Son günlerde Finlandiya alarm vaziyetinde. Çünkü Finlandiya'ya saldırmaktan bahsediyor Ruslar. Finlandiya'da seferberlik ilan edilmiş durumda. 60 küsur yaşındaki insanları bile yedek asker yazıyorlar vesaire. Yani Putin'in de ben böyle çok yaptırımlara kulak asacağını da düşünmüyorum. Çünkü bugüne kadar zaten yaptırımlara rağmen ayakta kalmayı başardı. Bakalım, yani Marco Rubio da bugün şey söylüyordu. Ya şu yaptırım meselesine ihtiyaç kalmadan bu işi bir yere bağlayalım modundaydı. Hatta Trump bugün şey söyledi. Sabah kendi medya platformundan bir açıklama yaptı. Dedi ki umarım bugün verimli bir gün olur. Ateşkes sağlanır ve aslında hiç yaşanmaması gereken bu savaş sona erer diye bir açıklama yaptı ve Tanrı hepimizi korusun diye bitirdi açıklamasını. Bakalım gün içerisinde bu görüşmeye dair detayları alırız. Görüşmede ne konuşuldu, nasıl geçti? Trump baktı bu iş olmuyor, yaptırım aşamasına mı geçeceğiz diyecek. Göreceğiz onu.
Evet, hep beraber takip edeceğiz. Trump'ın bir diğer gündemi de Gazze'ydi. Gazze planından vazgeçmiyor gibi. Son haberlere göre şimdi de Libya gündemde. Bununla ilgili gelişmeler neler?
Ya şöyle, Trump Orta Doğu'dayken zaten Gazze meselesinden vazgeçmemiş şekilde açıklamalarını yaptı. Yani Gazze konusunda hep şunu söylüyor. Diyor ki ya oranın görüntülerini izledim. Orada insan yaşaması mümkün değil. Orada büyük bir açlık var ve bu sorunu halledeceğiz. Bu şekilde çözeceğiz. Hatta işte Orta Doğu'dayken yine tekrar başka ülkelere gönderme önerilerini tekrar etti. Yani o insanları geçici olarak gönderelim şeklinde. Şimdi Amerikan medyasına yansıyan bir başka plan ortaya çıktı. Bu yeni bir plan, ilk defa gördüğümüz ama bu Libyalılarla görüşülmüş. Trump diyor ki işte Gazze'lileri, 1 milyon Gazze'liyi Libya'ya yerleştirelim ve orada artık yaşasınlar. Bunun parası da karşılığında da Libya'nın Amerika'da özellikle Kaddafi döneminden kalan çok yüklü miktarda parası var Amerika'da Libya'nın. Onları da serbest bırakalım. Yani aslında Trump'ın mantığı şu. Hani Gazze'yi boşaltalım, burayı İsrail'e devredelim modunda ve o esnada ki dün İsrail Savunma Bakanı dün ve bugün çok böyle talihsiz açıklamalar yapıyordu. İşte hepsini alacağız, kimse de bizi durduramayacak şeklinde bir takım açıklamaları vardı. Hani tabii dünyadan da cesaret alıyor İsrail bu kadar, çünkü sadece son birkaç gün içerisinde öldürülen Gazze'li sayısı 300'ü geçmişti. Yani böyle bir fecaat bir tablo var. Ama Trump'ın nihai hedefi, yani şu anki hedefi diyeyim daha doğrusu, nihai değil de şu anki hedefi onları Libya'ya göndermek. Libya ile böyle bir pazarlık yapıyorlar. Bunu Libyalı yetkililerle görüştüklerini açıkladılar. Bakalım önümüzdeki günlerde nereye evrilecek ama Trump'ın yani Gazze'lileri bir yere gönderme planı baki gözüküyor.
Evet, Gazze ile ilgili gelişmeleri de takip edeceğiz dediğin gibi. Bir taraftan orada açlık da var.
Ya Zafer, burada aslında şöyle çok can sıkıcı bir şey de var. Şöyle ki, şimdi Trump Orta Doğu'ya çıkarken Amerikan medyasında Netanyahu ile arasının açıldığı türden haberler çıktı. Yani ben biraz ihtiyatlı yaklaşmak gerektiği fikrindeyim. Şuradan dolayı, hani Netanyahu ile arası açılabilir ama İsrail'le açılmaz. Yani İsrail'le Amerika'nın arasının açılmasını hiçbir zaman beklemiyorum. Hele şu an hiç beklemiyorum. Çünkü Trump kabinesi ve Trump'ın kendisi, danışmanları, kritik noktalardaki insanların neredeyse tamamı ya Yahudi ya da Yahudi sempatizanı, yani İsrail sempatizanı. Şimdi tabii böyle bir dönemde bu beklenmiyordu ve dikkat edin, Trump Orta Doğu'dayken çok fazla böyle saldırı olmadı. Ama Trump Orta Doğu'dan ayrılır ayrılmaz saldırılar tekrar başladı ve şimdi yeni aşamaya geçiyorlar. Yani bu da sanki bana biraz ya ben Orta Doğu'dayken oralarda bir şey yapmayın demiş gibi bir hisse kapıldım. Bakalım nereye evrilecek ama Gazze'den gelen görüntüler gerçekten çok vahim.
Evet, gerçekten Gazze dünya için bir kanayan yara durumunda. Bir şekilde çözüm bulunması lazım ama bu çözüm nasıl bulunacak göreceğiz. Bu taraftan da Trump yine bir çatışmaya girmiş gibi gözüküyor. Yani daha doğrusu tartışmaya girmiş diyelim. Çatışma yanlış anlaşılabilecek bir kelime oldu. Walmart'la uğraşıyor. Bir taraftan Putin'le görüşürken de öbür tarafta Walmart'la diyalogları ne var, ne anlatabilecek misin bize?
Ya şöyle Zafer, Walmart bir aslında başarı hikayesi. Yani Orta Amerika'dan başlamış küçücük bir dükkan ve oradan hareketle bugün dünya çapında dev bir zincir ve Amerika'da 2.2 milyon çalışanı olan dev bir zincir. Yani ekonomik büyüklüğü dünyanın yarısı kadar neredeyse. Yani bir sürü ülkenin ekonomik büyüklüğünden daha fazla tek başına. Ve Walmart dediğiniz yapı Amerika'da neredeyse herkesin yolunun düştüğü bir yer. Yani herkes oralardan alışveriş yapar, herkes orada çünkü ekonominin nabzı birçok yerde orada o tip mağazalarda dönüyor. Tam anlamıyla bir dev, yani tam anlamıyla bir dev ve Walmart geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki fiyatlar genel olarak artacak. Nedeni de Trump'ın gümrük tarifeleri, gümrük vergi düzenlemeleri fiyatlara yansıyacak. Şimdi Walmart'ta fiyata yansıması demek bütün Amerika'da fiyatların değişmesi demek. Yani böyle büyük bir zincir çünkü ve hani yani öyle rakamlar ki yani milyarlarca dolarlık cirosu olan dev bir şirketten bahsediyoruz. Tabii Trump şimdi bir taraftan Putin'le uğraşırken öbür taraftan yine sosyal medya üzerinden Walmart'a ayar veriyor. Hatta dedi ki ya siz çok kar yapıyorsunuz, milyarlarca dolar kar ettiniz. Ya bu kadar da kar peşine düşmeyin, biraz fedakarlık yapın ve bunu müşterilerinize yansıtmayın. Yani hatta ifadesi şu, normal tweet yazarken, açıklama yaparken Social Truth'tan da normal yazıp o kısımları büyük harflerle yapıyor.
ve gümrük vergilerinden maliyetini yutmalı ve onları müşterilerine yansıtmamalı şeklinde bir tepki verdi. Ben izliyorum, müşterileriniz de izleyecek dedi. Yani gözüm üzerinizde mesajı verdi Trump. Bakalım Trump bu ara belki Walmart'la da kavgaya tutuşur ama enteresan bir kavga. Yani bir taraftan Putin'le görüşürken öbür taraftan Walmart'la fiyat kavgası yapıyor. Ama Amerikalılar seviyor böyle başkanları. İlginçtir. Yani Trump'ın böyle hani tabiri caizse masaya yumruğunu vurup para kazanan ki Trump Orta Doğu'dan inanılmaz moralli döndü Zafer. Yani bu rüzgarla bayağı bir iş yapar gözüküyor Trump.
Gördüğüm kadarıyla Trump da Walmart'ta bir çatışmaya giriyor. Yani aralarında bir tartışma var Walmart'la. Bir yandan Putin ile görüşüp Ukrayna Savaşı'nı bitirmeye çalışırken kendi ülkesinin en büyük zincir marketi olan Walmart'ta da böyle bir tartışmaya girmesi sence de ilginç değil mi? Bununla ilgili ne gibi haberler var? Bize anlatabilecek misin?
Şöyle söyleyeyim Zafer, Walmart herhangi bir mağaza zinciri değil. Yani o kadar büyük bir zincir ki 24 ülkede ve yaklaşık 11.000 şubesi olan ve 2,5 milyon çalışanı olan devasa bir yapı. Yani Amerikan ekonomisinin neredeyse en yaygın mağaza zinciri ve dediğim devasa bir yapı. Yani 2,3 milyon civarında iş şeyi var, çalışanı var ve milyarlarca dolarlık cirosu var ve çok büyük bir yapı. Şimdi Trump Walmart'ı niye önemsiyor? Şuradan önemsiyor. Özellikle Trump'ın oy aldığı kesim çoğunlukla Walmart gibi mağazalardan alışveriş yapıyor. Onlara doğrudan dokunuyor. Şimdi Walmart'ın patronu dedi ki Trump'ın gümrük tarifeleri sebebiyle Walmart'ta fiyatlar artacak. Yani bu en temel alışveriş yapılan yer ve en yaygın olarak halkın alışveriş yaptığı yerde fiyatlar artarsa bu doğal olarak herkesin cebine dokunacak bir konu. Tabii bu Trump'ı rahatsız ediyor. Trump diyor ki ya yapmayın böyle bir şey. Yani hani siz bu kadar zaten para kazanıyorsunuz. Deli gibi para kazanıyorsunuz. Çünkü 30 Nisan'da 3 aylık gelir bilançosunu açıkladı Walmart. Ve oldukça arttı. 165 milyar dolar artış, 165 milyar dolar 3 ayda karı var. Tabii Trump da diyor ki ya bu kadar çok kar ediyorsunuz. Gümrük tarifelerini, maliyetini şeye yansıtmayın, halka yansıtmayın. Hatta müşterilerinize orada hiçbir şey ifadesini büyük harfle yazdı. Yansıtmayın dedi. Ben izliyorum, halk da izleyecek sizi. Bakalım Walmart'la kavga edebilecek mi Trump? Çünkü Walmart dediğiniz şey gerçekten herkesin cebine dokunan bir yer. Devasa bir zincir. Trump'ın taraftarları, Trump destekçilerinin çoğu oradan alışveriş yapıyor dediğim gibi. Hani mesela bir Whole Foods mağazalar zinciri var. O daha üst elit bir şey. Trader Joe's gibi yine böyle organik ürünler satan yerler var. Oralar daha çok demokrat takılır ama Walmart Trump'ın kendi mahallesi. İlginç bir kavga izliyoruz. Bakalım Walmart Trump'ın tehditlerine nasıl cevap verecek? Ama Trump Walmart'ta diyor ki kardeşim gümrük tarifeleri çok değişti. Ben bu fiyatları arttıracağım. Amerika'da şu anda en çok herkesin dikkat ettiği şeylerden bir tanesi de bu. Acaba Walmart fiyat artırır mı? Walmart fiyat artırırsa bu otomatikman her şeyin fiyatının yükselmesi demek.
Peki dejavu yaşamış gibi oluyor musun? Biliyorsun Türkiye'de de biz üç harfli marketlerle ilgili bir tartışmamız vardı. Hatta Erdoğan'ın bunların eleştirilerini de dinlemiştik. Yani bir anda sanki Türkiye Amerika'ya ışınlanmış gibi.
Ya <laughs> Amerika büyük bir Türkiye'ye dönüştü. Ya her şey mi böyle olur? Yani şu an Türkiye'de benim Türkiye'de yaşadığım tecrübelerin hepsini birebir Amerika'da şu an yaşıyorum. Yani Katar Erdoğan'a uçak hediye etti. Biz Türkiye'de tartışamadık bile. Trump aynı şekilde uçak gündemiyle gündemde. İşte Trump mesela geçen hafta Merkez Bankası Başkanı ile tartışıyordu. Faizlerle ilgili indirim kararı alın diye baskı yapıyordu. Erdoğan da aynısını yapıyordu. Şimdi bakıyorum marketlerle kavga ediyor. Yani bakalım bir sonraki aşamada nereye varacak bu iş?
Neyse, Amerikalı gazeteciler senden fikir almaya gelirler herhalde diye düşünüyorum. Demin Putin'e yaptırımlardan bahsetmiştik. Erdoğan da bu CAATSA yaptırımlarının kaldırılacağını umduğunu söyledi. Böyle bir gelişme var mı? CAATSA yaptırımları kalkıyor mu?
Ya şöyle, geçen hafta Türkiye'nin çok talep ettiği 304 milyon dolarlık bir füze satış onayı geldi Amerika'dan. Kongreye sunuldu anlaşma ve bu anlaşmayla birlikte Amerika Türkiye'ye dediğim gibi 304 milyon dolarlık bir füze sistemi satacak. Tabii bu 304 milyon dolarlık füze sistemi satışa onay gelince kongreden de çıkması bekleniyor onayın. Herkesin gözü şeye döndü, CAATSA yaptırımlarına, işte acaba F-35 satışlarında öndeki engel kalkacak mı şeklinde. Tabii Trump bu konuda pozitif sinyaller veriyor. Erdoğan da işte en son Arnavutluk dönüşünde dedi galiba, işte yumuşama bekliyorum. CAATSA yaptırımları iki ülke arasında olmamalı. Amerika bize yaptırım uygulamamalı. Biliyorsunuz CAATSA'yla ilk defa NATO üyesi bir ülke diğer bir ülkeye yaptırım uygulamış oldu. Böyle büyük bir mesele. Türkiye'nin F-35 programından çıkartılması, milyarlarca dolar zarara uğraması, hani parasını ödediğimiz uçakları alamadığımız gibi uçakların üretim bandındaydı Türkiye. Çok ciddi para kazanıyordu bu işten ve 100 adet F-35 alarak bölgede ciddi bir güce sahip olacaktı. Ama Erdoğan'ın S-400 sevdası, Putin'e olan borçları, diyet borcu ve benzeri konularla S-400'ü aldılar ve Türkiye CAATSA yaptırımlarına muhatap oldu. Burada tabii Erdoğan'ın unuttuğu bir şey var. Burada çıkmış bir yasa var ve Kongrenin buna onay vermesi lazım. Kongre bunu yapar mı? Tamam, Cumhuriyetçiler az da olsa çoğunluğu elinde tutuyor ama aması şu, yani kongreden gerekli desteği bulamayabilir. Ben CAATSA yaptırımları konusunda Türkiye F-35'i alabilmek için CAATSA yaptırımları kaldıktan sonra S-400'lerden kurtulması gerekiyor. Onundan kurtulmanın yöntemi de hala büyük bir muamma. Çünkü bir taraftan da Putin bastırıyor. Putin de silahların, füzelerin başka bir ülkeye göndermesine sıcak bakmıyor. Hatta hatırlarsın bir ara ya bunları biz İncirlik üssüne koyalım, anahtarları da Amerikalılara verelim falan demişlerdi. Böyle tartışmalar da devam ediyor. Ya ben şu anda açıkçası çok böyle Akşamdan sabaha bir değişim beklemiyorum. Trump her ne kadar Erdoğan'la yakın ilişki olsa da olay kongrede. Trump'ın bir başkanlık kararnamesiyle geçecek bir konu olmuş olsa olur. Yani yapar Trump ama kongreden geçirmek o kadar kolay değil.
Dün New York'ta meşhur Türk Günü yürüyüşü vardı. İktidar medyasında bayağı güzelleme haberleri var. Sen katılabildin mi bu yürüyüşe? Bir de ABD medyası ilgi gördü mü? Nasıl baktı bu Türk Günü yürüyüşüne?
Zafer, katılmadım. Nedeni şu, yani açıkçası katılma ihtiyacı da hissetmedim. Çünkü AKP'nin propaganda bülten şeyine döndü, aktivitesine döndü Türk Günü yürüyüşü. Şimdi Türk Günü yürüyüşü nedir? Hep böyle eskiden bu yana hep gündem olur. İşte özellikle Türkiye'den bakan izleyicilerimiz ya işte New York'un göbeğinde Türkler yürüyor, işte her yer Türk bayrakları, mehterler çalıyor, ne kadar güzel falan. Şimdi önce izleyicilerimize hatırlatalım. Ya bu o caddede her gün bir ülkenin yürüyüşü olur. Yani ne zaman oraya giderseniz öyle bir takım yürüyüşler görürsünüz. O yüzden çok da anormal bir şey değil. Hani ben çok rastladım değişik ülkelerin şovlarına. Gayet de eğlenceli olur, renkli olur. Hatta ben bir gün orada bir görüşmeye gittiğimde baktım Meksikalıların milli günüymüş. Meksikalılar yine hani Madison Square Garden tarafında yine yürüyorlardı. Çok da renkliydi. Ben de durdum, fotoğraflar falan çektim. Bu hep olur. Hani o yüzden çok böyle ekstra değil. Bir Türkiye 1981'den bu yana yapıyor bunu. 81 en son işte Türk diplomatların Asala tarafından şehit edilmesine tepkiyle başlamıştı 1981'de. O gün bugündür sürüyor. Eskiden bu biraz daha böyle milli bir aktivite gibi görülüyormuş. Son yıllarda tamamen Erdoğan'ın, AKP'nin, hatta İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un şovuna dönüştü. Bu yüzden de sadece AKP'lerin katıldığı bir yere dönüştü. İşte mesela dün İletişim Başkanı Fahrettin Altun görüntülü mesaj göndermiş. New York'ta işte dev ekrana, şeyde Times Square'daki değil de aktivitenin olduğu yerdeki bir ekrana Fahrettin Altun'un mesajını yayınlıyor. Yani Türkiye'nin parasıyla şovunu yapıyorlar insanlar. Türkiye'den Yavuz Bingöl gibi böyle bir sürü yandaş sanatçı getirmişler, sporcu getirmişler. Böyle bir sürü AKP'li isim, belediyeler vesaire. Yani böyle havanın güzel olduğu bir dönem şu an New York'ta. Bir New York tatili yapıyorlar. Parasını da Türkiye'deki gariban vatandaş ödüyor. Tam anlamıyla bir AKP'lerin kendine New York'taki bir aktivitesi gibi bakmak lazım. Sonbaharda Birleşmiş Milletler toplantılarında aynısını yapıyorlar. İşte ilkbaharda da Türk Günü yürüyüşü vesaire falan deyip kamunun parasıyla New York'ta keyif yaptıkları bir programa dönüşüyor.
Evet, fonların nereye gittiği belli oluyor. Benim çok sevdiğim bir dizi vardı, Prison Break. CNBC zamanında her hafta böyle soluksuz beklerdim yeni bölümü yayınlansın diye. New Orleans'ta mahkumların kaçtığına dair bir haber gördüm. Yani Prison Break dizisi gerçek mi oldu Amerika'da?
Ya Zafer, benim hani bir diziye 10 üzerinden puan vermem gerekirse 10 üzerinden 10 verdiğim bir diziydi Prison Break. Ben de hayranıydım. Gerçekten hani sabır, zeka, inanılmaz bir hikaye. Tabii bu hikaye dizi ama bir de bunun hayata bakan tarafı var. Amerika'da cezaevleri özel. Yani şirketler işletiyor ve hani tamam devletin kontrolünde ama bir sürü özel şirket cezaevi işletiyor ve cezaevleri baya baya şey kale gibi. Yani şehirlerin dışında böyle filmlerden gördüğüm şeyleri ben burada fiziken de gördüm. Yani gerçekten bir cezaevi kale gibi böyle her tarafında silahlı insanlar, işte dikenli teller, şunlar bunlar ve şehirlerin dışarısında. Şimdi bu New Orleans'taki hadise bayağı matrak. Çünkü adamlar ki bayağı azılı şeyler yani mahkumlar. İçinde cinayet var, içinde 11 tane cinayete teşebbüs var, katiller var, cinayetten hüküm giymiş insanlar var. Azılı suçlular ve silahlı kaçmış şeyler, silahlı ve tehlikeli mahkumlar. Öyle tanımlanıyor. Bunlar hapishanenin duvarından delik alıp kaçmışlar ve duvara da giderken böyle mizahi karikatürler falan çizmişler. Beklediğimizden çok daha kolay oldu falan gibi. İşte hani tabii bir taraftan işte New Orleans polis şefine hakaretler, küfürler de var ama oraya böyle bir gülen yüz çizip beklediğimizden daha kolay oldu şeklinde bir yazı bırakıp kaçmaları şu anda bayağı bir gündem. Herkes onu tartışıyor. Ya bu Prison Break'tekinin aynısını yaptılar ya da işte ona benzettiler şeklinde. Ama böyle bir cezaevinden bu kadar azılı isimlerin kaçabilmiş olması da bayağı bayağı bir tartışma konusu. Ben henüz Trump'ın olaya dahil olduğunu görmedim ama Trump da bugün yarın hemen hadiseye dalabilir. Tartışma daha da büyüyebilir.
Mahkumların yalnız mizah duygusu bayağı bir gelişmiş, öyle bir espri yaptıklarına göre.
<laughs> Yani Şerife bayağı bir saydırmışlar, o da ayrı bir konu tabii ama şey yani beklediğimizden daha kolay oldu diye yazmaları da bayağı ilginç tabii.
Okyanus ötesini Türkiye gündeminden bir haberle bitirelim istersen. Erdoğan bir yandan çözüm sürecini götürürken öbür taraftan da belediyelerin yetkilerini kısan bir planı ortaya koydu. Yani doğrusu bir yasa çıkartmayı düşünüyorlar. Ya bir yandan çözüm süreci derken öbür taraftan da yine yasaklar, uygulamaların sıkılaştırılması. Ya daha çok bir merkezi yönetime gibi gidiyoruz görünüyor. Sen plana dair neler biliyorsun?
Ya plana dair işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz Zafer? AKP'li bakanlar dair bir şey bilmiyor. Yani o kadar dar çerçevede gidiyor ki hadise. Hani sarayda bir grup insan var. O grup insanlar işte Fahrettin falan böyle Hakan Fidan, MİT, o ekiple dönen bir hadise ve o AKP'li milletvekillerinin dünyadan haberi yok. Bakanlar da bilmiyor. Sadece bir iki isim bile biliyor bir konulardan. Şimdi mesele şu aslında, hiç böyle lafı eğip bükmeye gerek yok. Erdoğan şunu gördü. Erdoğan artık devleti Halk desteğiyle yönetmiyor. Bizzat hükümeti halk desteğiyle yönetmiyor. Devletin artık sahibi ve devletle. Hani eskiden hep eleştirirdi ya tek parti dönemi CHP falan. Aslında Erdoğan ona özeniyor. Ona böyle hasret de duyuyor. Onun gibi yapmaya çalışıyor. Şu anda Erdoğan'ın yaptığı şey şu. Ben hiçbir seçimden artık galip çıkamam. Mesela dün Bülent Arınç da söylüyordu. İşte artık %50 bulamayız diyordu. Ama ne yapabilirim? Kamu gücünü, sırtımı kamuya dayarım. Şu anda yaptığı gibi. Ordu, silah, PKK, ordu, silah, polis, yargıçlar, kamu güçleri, kamu gücünü arkama alırım ve buradan yine rant sistemini yönetmeye devam ederim, devleti yönetmeye devam ederim modunda. Yasanın detayları ortaya az çok çıktı. Neler çıktı? Mesela şimdi diyor ki işte salı günkü grup konuşmasında, çarşamba günkü grup konuşmasında benzeri şeyler söyledi. Dedi ki işte uzakta belediyeler var. Hani öyle bir tarif ediyor ki sanki Van'ın Bahçesaray ilçesinden bahsediyor. Hani Bahçesaray meşhurdur ya, kış dönemi ulaşılmaz falan. Hayır, öyle bir şey yok. Erdoğan'ın bütün hikayesi şu. Belediyeleri, sandıkta kazanamadığı belediyeleri kamu gücüyle gasp edecek. Hani kayyım istisna olacak diyordu. Artık kayyımı istisnadan çıkartıp genele yayıyor. Ne oluyor? Böylelikle yerel yöneticilerin yetkilerini alacaklar. İhaleler, karar vermeler, personel alımları, yatırımlar, bütün bunların hepsini valilere ve kaymakamlara devredecek. Belediye başkanları niye dönecek biliyor musun? Belediye başkanları sadece çöp toplayan ve parkları düzenleyen kişi olacak. Artık altyapı, üst yapı yatırımları, kültürel aktiviteler, spor ve benzeri hiçbir konuda şey yok. Belediye başkanlarına inisiyatif bırakılmayacak. Yani şöyle, sandıkta kazanamadığı belediyeleri Erdoğan bu yöntemle eline alıyor. Tamamına çöküyor aslına bakılırsa. Böylelikle belediye başkanları dediğim gibi sadece çöp toplayabilen ya da sadece park düzenlemesi yapabilen, herhangi bir yatırım imkanı olmayan, finans gücü olmayan sıradan bürokratlara çevrilecek ve Erdoğan böylelikle hani iktidara gelirken merkezi idareyi zayıflatacağız, yereli güçlendireceğiz falan diyordu ya, şu an tam tersini yapıyor. Ve Erdoğan elindeki yetkiyi bırakmamak için bütün hikaye artık özellikle CHP'nin elindeki büyük şehirler, İstanbul başta olmak üzere buraların hepsini gasp etmiş olacak ve bu Türkiye için çok ciddi bir tehlike. Bu tam anlamıyla tek parti rejiminin daha da artık daha da böyle finale ulaşması gibi bir şey. Çünkü yani merkezi idarede zaten muhalefetin hayat hakkı yok. Yerelde seçim kazanabiliyorlardı. Onu da tamamen devre dışı bırakmış olacaklar. Böylece Erdoğan tamamıyla tek parti rejimini daha da artık pekiştirmiş hale gelecek. Çok tehlikeli bir yasa. Yani bu yasa Türkiye'de geçerse artık seçim, sandık falan zaten 19 Mart İmamoğlu seçim darbesi sonrasında çok anlamsız hale gelmişti seçimler. Artık bundan sonra seçime falan da gerek kalmayacak. Hani genelde zaten gerek yoktu. Yerelde de belediye başkanlarının bir anlamı kalmayacak artık.
Buna herhalde AKP'li belediye başkanları da bir şey demezler. Çünkü onlar artık emir kulu, ne derlerse yapıyorlar. İstifa et dediler. Çoğu istifa etmişti hatırladığım kadarıyla. Evet, benim gündemim bu kadardı. Ekleyeceklerim varsa onları alıp bitirebiliriz.
Bakalım gözümüz Erdoğan'ın Washington seyahatinin açıklanmasında artık herhalde o açıklanır. Çünkü Trump Türkiye'ye gidemedi. Washington'daki gelişmeleri izleyip aktaracağız.
Evet, görüşmek üzere. İyi haftalar.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.